İş ve yaşam için düşünme. Bir işi ustamızdan öğrenebiliriz. Öğrendiğimiz şekilde kendimiz aynı biçimde yapmaya devam ederiz. Bu alışkanlıklar yıllarca devam eder. Ta ki bir sorun çıkıncaya kadar. Çözüm yoluna eski akıllarla ulaşılamayabilir. Bu bizi yıldırır. Onun için alternatif çözümleri aramalı veya bizzat kendimiz sorun çözücü olmalıyız. Bu çözümlere kolayca ulaşabilmenin yolu yüzde yetmiş bilindik yöntemleri ve yüzde otuzda bilinmedik farklı yollar denemekten geçer. Bu yüzde otuzluk dilimde işinizi geliştirme yolları araştırmalısınız. İşi basitleştirmeli, otomatikleştirmeli ve hızlandırmalıdır. Hayatımıza da pratik çözümler üretmeli ve uygulamalıdır. Bütçemizi zorlamayan teknolojiden faydalanmalıyız. Kendimizi mutlu, huzurlu ve uygun sıcaklıktaki ortamda çalışmalıyız. Aydınlatma da uygun olmalıdır. Etrafımızı meraklı gözlerle incelemeliyiz. Bu gördüğümüz şeylerdeki çözüm önerilerini işimize ve hayatımıza da uygulayabilmeliyiz. İşte o zaman hakiki gelişme sağlanır. Aynı zamanda aynı meslekten kişilerle fikir alışverişinde bulunabilmeliyiz. Burada da düşünmeli ve orijinal fikirlere ulaşabilmelidir.